Ay çok sıcak. Temizlemiş mutfağını. Nuriş. Kız. Suratını yedim. Suratını yedim. Ne haber güzellik? Şu üstümü çıkartayım, şapkamı, mapkamı, gözlüğümü. Oh. Geldim.
Nereden geliyorsun?
Evden geliyorum anne, nereden geleyim?
He?
Evden. Evden geliyorum aşkım. Nereden geleyim bu sıcakta?
<laughs>
<laughs> Dur şu üstümü çıkartayım, çantamı çıkartayım bir. Oh. Ay. Çoraplarını mı giyiyorsun?
Hı.
Ay.
Sen ne yapıyorsun?
Çoraplarını mı giyiyorsun? O çorabının eşi nerede anneciğim? Bu buna...
Ayrı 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 ayrı.
Evet, bunun eşi nerede? Birbirine ama çok benziyor. Bak bunda da ayıcık var. Bunda da ayıcık var. Birbirine benziyor ama aynı değil. Onun eşi nerede?
Hı.
Karıştırdın mı?
Hı.
He? Oo, saçların rahat mı?
Karıştı. Bak bak.
Rahatladın?
Hı.
Oh vallahi çok güzel olmuş, çok. Çok güzel. Sen banyo mu yaptın yine?
Hı.
He?
Duş aldım duş.
İyi yaptın, iyi yaptın. Yaz anne, her gün gir al vallahi. Yaz ya sıcak, her gün alacaksın yani. Başka çaresi yok.
Sen aldın?
Oh evet evet, ben de saçlarımı hatta kuruttum, öyle çıktım. Yazın ne yapacağız? Mecbur sıcakta, bir de İstanbul'da nem çok. İstanbul'da nem çok. Onun için biz terliyoruz.
He.
Yani mesela atıyorum sana Eskişehir, hani böyle bazı yerlerde sıcak oluyor ama nem yok. Yani terlemiyorsun ama sıcak. İstanbul öyle değil ki. Nemi de var. Şırıl şırıl insan böyle yapış yapış oluyor yani. Değil mi?
Hı hı.
Herkese tekrar yüz yüze merhaba. Geldim, annem oturuyor balkonda, duşunu almış güzelce, ne çorabını giyiyordu. Baktım tırnakları biraz uzamış, onları keseceğim. Bu da annemin yakın gözlüğü. Yani bilmeden dedim şey yapmayayım, benim yakın gözlüğüm yeterli gelmiyor. Onun gözlüğünü taktım. Vallahi demek ki yaş bayağı, gözler de gitmiş. Onunki normal geliyor şimdi bana. Yani onun gözlüğü. Böyle pensle kesiyorum arkadaşlar. Normal tırnak makasıyla kesmiyorum. Bu daha rahat oluyor. Tabii bunu annem kesemez mesela pensle tırnaklarını. Değil mi anne?
Hı.
Sen kesemezsin bununla. Bunu beceremezsin sen.
Hı.
Sonra da güzel bir kolonyalarım. Böyle. Aslında şey böyle dışarı çıkartmayı çok istiyorum da bilemiyorum yani. Çok sıcak hava. Güvenemiyorum sıcakta çıkarmayı. Anne, örgün nasıl gidiyor?
He?
Örgün nasıl gidiyor?
Örgü yapmıyorum ki.
Aa, dün yapıyordun aşkım sen.
Bırak. Bıraktım bıraktım.
Dün ben kameradan gördüm seni. Onu ver anneciğim. Bu baştaki uzamamış. Onu ver şunu. Bıraktın mı?
He.
Neden?
Bıraktım.
Sıkıldın.
Sıkıldım.
Ne çabuk sıkılıyorsun ya.
Yapıyorum. <laughs>
He? Hemen sıkılıyorsun, hemen sıkılıyorsun. Gördüm ben seni. 2 gün iyi uğraştın sen örgüyle. He?
2 gün uğraştım, bıraktım.
Evet, güzeldi yani. El tırnağın uzadı mı?
He?
Ellerinin tırnakların uzadı mı?
He?
El, el.
He.
El tırnağın uzadı mı?
He.
El tırnaklarım bakayım. Tamam, onları da keselim. Normalde annem kendi el tırnaklarını kendisi kesiyor. Çünkü ben ne zaman ayak tırnaklarını kessem ellerinde çok şey uzun olmuyor. Şimdi şey yaparım, biraz sıçrıyor. Yaşlanınca insanların tırnağı da sertleşiyor yalnız. Gerçekten böyle sıçrıyor yani. Ki duştan da yeni çıktığı halde sert oluyor. Tamam anneciğim, bu baş yine uzamamış. Bunu alabilirsin. Şöyle silkeleyelim. Bakalım bunu bu şeyle kesebilecek miyiz? Ver bakayım. Uzat ellerini bana. Uzat. Sen nasıl tırnaklarını bu kadar uzattın? He?
Suda, suda.
Sudan. Hayır, sen hep kesiyordun ya, onun için dedim. Nasıl uzattın diye bu kadar. He? Senin uzun olmuyordu hiç tırnağın. Vallahi bu sefer nasıl uzamış ben anlamadım ki. Her gün suya mı soktun?
He?
Diyorsun ya, sudan diyorsun.
Suda, suda.
Bence sen unutmuş olabilirsin. Senin tırnağın böyle hiç uzun olmuyordu. Bak ne güzel kestim, gördün mü? Nasıl? He? Güzel mi? Aa, kuaför gibiyim ha vallahi. Böyle annem tırnaklarını ben keseyim. Şey yaparız, yine çekeriz bir şeyler arkadaşlar.
Yerle.
Ne?
Ben istiyorum ki her gün yanımda olsa.
Keşke, keşke öyle imkanım olsa. Ama öyle değil.
He?
Keşke öyle olsa da değil işte. Yapacak bir şey yok yani.
Sen şanslısın, kızım var, oğlum var.
Ha.
Çocuğu olmayan, hiç çocuğu olmayanlar ne yapsın anne?
Çocuğu olmayanlar teseli düşüyor oturuyor.
Değil mi? Ne yapsın onlar? Yine gelen var, giden var, senin kapını açan var. Seni soran var. Değil mi? Halini, ehvalini, çocuğun var. Ya olmayan ne yapacak? Allah da onlara yardım eder. Onlar da sahipsiz değil ki. Onların da sahibi Allah, onlar da koruyor yani. Değil mi? Seni de koruyor, onları da koruyor. Ya? Etrafa bakıyor benim minnoşum.
Ha.
Anne bunlar niye yine dışarıya çıktı? Şimdi fark ettim. Bu çiçekleri niye dışarı aldın?
Suladım suladım.
Tamam da anneciğim içeri alacağız, tamam mı onları? Bir düşer çünkü.
Yok azıcık suyu yesin akşama, akşama doğru alır.
Tamam ha. Ama al, tamam mı?
Ha.
Söz ver anne.
Veriyorum.
Tamam. Çünkü biliyorsun birisinin kafasına düşer, o günaha girmeyelim. O vebalin altına girmeyelim. Tamam mı canım?
Belkısa'ya söyleyeyim.
He, söyle.
Ha?
Belkıs Akkale. Dağlar seni
Delik delik delere delere kalburamı su kimi ellere ellere ellere.
halburalıp toprağını elerim.
Toprağını ellerem ellerem ellerem.
Sen bu türküyü çok mu seviyorsun ya?
He?
Çok mu seviyorsun bu türküyü?
He.
He? <laughs> Şeyi biliyor musun peki? Selahattin Alpay vardı. İzzet Altınmeşe vardı senin döneminde.
Onu bilmiyorum. Ama
Ya ama İzzet Altınmeşe vardı.
he?
İzzet Altınmeşe.
Altı meşe.
Ha, Selahattin Alpay. Arif Sağ.
Arif Say söylerim.
Biliyor musun?
Ha, Arif Say söylerim.
Ha. Söyle bakayım Arif Sağ.
Arif Say elerim, elerim. Kalburumu su kimi elerim, elerim, elerim.
Çok güzel. Harikasın minnoşum. Başka hangi sanatçıları biliyorsun?
Hani bilmiyorum.
Şeyi, Musa Eroğlu'nu biliyor musun?
He?
Musa Eroğlu.
Ne?
Musa Eroğlu.
Muhtar Eloğlu.
Muhtar Eloğlu.
Hayır. Musa Eroğlu.
Muhtar Eloğlu.
Ha, onu bilmiyorsun, tamam. Anladım. Sebahat Akkiraz.
He?
Sebahat Akkiraz.
Ne?
Sebahat Akkiraz. Sebahat Akkiraz.
<laughs> Ne o?
Onu biliyor musun? Onu da bilmiyorsun. Bir Belkıs Akkale'yi mi biliyorsun?
Ya.
He?
Alkır.
Neymiş adı? Belkıs Akkale.
Ha.
Söyle.
Belki sarkar,
<laughs> Belkıs Akkale duysa ki onun üzerine türkü yapıyorsun. <laughs> He? <laughs> Canım benim ya.
Bugün cuma, yarın cumartesi, yarın pazar, pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, yine cuma.
Evet. Sayılar?
He?
Kaça kadar sayıyorsun?
Bilmiyorum.
1,
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
11,
11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20,
18, 19, 20. Tekrar 21,
21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 10,
5, 27, 28, 20, 30, 31, 2, 30,
30, 31, 32, 33, 34, 35, 36,
37, 37, 38, 39, 40.
ne? 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 40, 41, 42, 43.
49, 50. Vallahi harikasın. Çok güzel gidiyorsun. Okusaydın sen ne olurdun acaba?
Okusaydım ta
Ne olurdun? Ne meslek yapmak isterdin? Doktor mu olmak isterdin? Bak ben sana şimdi soracağım. Mesela doktorlar hastaları tedavi ediyor. Öğretmenler çocukları yetiştiriyor. Okuma yazma öğretiyor onlara.
öğretmen olacaktım.
Ya öğretmenliği mi seviyorsun?
Hı.
Bence de olurdun. Öğretmen olurdun sen. Değil mi? Hem de çok yumuşak bir öğretmen olurdun. Sert de olmazdın. Güzel bir öğretmen olurdun. Değil mi aşko?
Hı. Bu ne ya?
Ne o?
Bu.
Aa, bunu sen mi boyadın?
Ha.
Bakayım. Bu kedi. Bak kedi, bak kedi. Bu da fare, fareyi yakalıyor.
Kedi. Ha.
Gördün mü? Şimdi annem tekrar ödevini yapacak. Ben de böyle evi süpürüyorum. Aç anneciğim. Ama bu boyamanı tam bitirmemişsin. Bak buraları daha boş. Bak beyaz yerleri var. Bak bunlar daha boş. Hadi bakalım. Sen ödevini yap.
Ben de süpürmemi yapayım. Boyamaları arkadaşlar bakın. Ne tatlı yapmış annem. Çok güzel. Bu şeyi neydi? Kedinin kafası.
Kedinin kafasını yapamadım.
Onu da yaparsın. İstiyorsan sarıyla yap onu. Sarı hangisi anne sarı? He, sarıyla yap. Kafası da sarı olsun. Hadi. Gel anne. Boyama kitabı almaya gidiyoruz. Hem de yürüyüş yapacağız biraz. Gel. Önden çıktım ben, çöpe attım. Çöp vardı evde. Beraber hava alacağız, gezeceğiz. Kitabımızı alacağız. Gel anneciğim. Gel. Geldik böyle. Bu sefer de böyle alacağım. Değişik içi. Aynısını almayayım. Boyama kitabını hızlı bitirdi annem. Çok güzel şeyler var. Böyle. Vantilatör.
Hadi gidelim.
Tamam hadi in. Yavaş in, dikkat et. Hayır ama buradan in. Buradan anne, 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 anne. Annemle şimdi al anneciğim. Pipetin. Aç onu, ayranını. Bir şeyler atıştıracağız. Böyle dışarıya işte. Bize yakın yani mahallemizde. Biraz yürüdük yürüdük. Şimdi karnını doyuracak. İşte bir pijama, alt pijama buldum. Onu aldık. Boyama kitabını aldık. Yemeğimizi yeriz. Bakarız ondan sonrasına da artık. Ama yürüyemiyor vallahi, zor yürüdü buraya kadar. Böyle. Tam bayılmış. Tüy yumağı ne olacak? Tipe bakın. Tüylere bakın. Ay! Kocaman nasıl uyuyor hiç duymuyor bile beni. Bulduk marketten. Bir de bu iki. Dondurma yiyor şimdi yemeğin üzerine. Bugünlük böyle olur herhalde. Alışverişlerimizi de yaptık. Alacağımızı da aldık. Artık eve gidiyoruz. İyi bak.
Ne zaman gelir?
Gelirim ben yine. Birkaç gün sonra gelirim, tamam mı canım? Zaten cuma, anca hafta içi gelirim. Pazartesi falan.
Ha.
Konuşuruz yine. Hadi Allah'a emanet ol.
Ha, sen de Allah'a emanet.